Herkese selamlar arkadaşlar. Shibarium nedir? Bunu kısaca bir herkese anlatmak istiyorum. Hiç bilmeyen arkadaşlar var çünkü. Arkadaşlar, Binance hesabınız var. Siz bu Binance hesabına kripto para atmak istiyorsunuz. USDT atmak istiyorsunuz. Bunun için genelde TRC20 ağını kullanıyoruz. Tron ağını kullanıyoruz. Neden böyle? Çünkü 1 dolar bir para kesiyor bizden. Aynı işlemi ERC20 ile yani Ethereum'la yapmak isterseniz aynı işleme en az 30 dolar ödeyeceksiniz. Birinde 1 dolar, diğerinde 30 dolar. İşte Shibarium böyle bir ağ olacak arkadaşlar. Yani sizin bir yerden bir yere para göndermenizi, kripto paralarınızı, USDT dolarınızı göndermenizi sağlayacak bir sistemdir Shibarium. Yani Shibarium adında başka bir kripto para yok. Shibarium, Shiba'nın ekosisteminden bir tane hamle ama çok büyük bir hamle. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü arkadaşlar Ethereum'u Ethereum yapan ERC20 ağıdır. Yani siz bir işlem yaptığınız zaman sizden en az 30 dolar, 50 dolar, 100 dolar kesiyor ya. İşte o ağ Ethereum'u oluşturan ağdır arkadaşlar. Şu anda Ethereum üzerinde de bir çalışma var. Ethereum 2.0 güncellemesi gelecek. Bu neden önemli? Bugün bizim Vitalik abimiz bir mesaj yayınladı. Dedi ki arkadaşlar, Ethereum'daki fee ücretleri, bu haraç işlemleri çok fazla. Yani bir işlem yapıyorsunuz 100 dolarlık, sizden 50 dolar haraç kesiyor. Bu çok fazla gibi bir mesaj yayınladı Vitalik abimiz. Şimdi ya bu mesajı yeni gördü veyahut da Ethereum 2.0 gelecek ya, işte o gelecek diye şu anda bol keseden atabiliyor. Fakat benim burada bizi ilgilendiren tarafı benim dikkatimi çekiyor. Nedir bu? Shibarium'la Ethereum 2.0 güncellemesi aynı ana yine tesadüfen, tevafuken denk geliyor arkadaşlar. Yani bizim Vitalik'in bir türlü Shiba ile olan ilişkisi bitmiyor. Hangi hamleyi yaparsa yapsınlar Shiba ile de kesin bir bağlantı söz konusudur arkadaşlar. Peki bizim Shibarium çıktı diyelim. Bu ne getirecek? Arkadaşlar öncelikle Ethereum'daki fee ücretleri çok fazla. İşte bunlar nasıl düşecekse Shibarium'da da bunların çok düşük olmasını tahmin ediyoruz. Bu da belki de sıfır olmasını bekliyoruz. Sıfır olursa ne olur? Herkes TRC20 ağını kullanmak yerine, ERC20 ağını kullanmak yerine Shibarium'u kullanır. Sıfır olmadı da 1 sent oldu, 10 sent oldu, 1 dolar oldu. Yani siz 1 milyon dolarlık bir işlem yapsanız ödeyeceğiniz para en fazla 1 dolar veyahut da 10 dolar olacak. Şimdi böyle büyük paralar döndüğü yerde Fee ücretleri, işlem ücretleri çok düşük olursa bu sefer yine insanlar Shibarium ağını kullanmaya çalışacaklar. Başka bir de arkadaşlar güvenlik meselesi. Yani parayı gönderdiniz ama bu para diğer tarafa gitti mi? Bu soruyu düşünmeyeceksiniz. Yani Binance TR'den biz Binance hesabına para aktarıyoruz. O bir dakika falan ömrümüzden ömür gidiyor. Veyahut da Binance'dan biz Gate.io hesabına para atıyoruz. Bir 10-15 dakika bekleme süresi var. Yani bizim binlerce dolar acaba ne zaman gidecek? Bunu düşünüyoruz. İşte Shibarium çıktığında güvenlik. Yani benim param karşı tarafa gerçekten gidecek mi? Bunu da hallettikten sonra arkadaşlar son olarak merkeziyetsizlik kalıyor. Shiba zaten merkeziyetsiz bir platform olduğu için bence Shibarium çıktıktan sonra çok daha güzel günler bizi beklediğini tahmin ediyorum. Hocam çok daha güzel günler derken neyi kastediyorsunuz? Hem manevi olarak Shiba'nın kalitesini oturtturmak adına diyebiliriz. Şu anda kimse Solana hakkında, Ethereum hakkında ileri geri atamıyor. Ama Shiba hakkında hala daha çöp coin falan diyenler piyasada. İşte Shibarium sağlam bir şekilde gelirse bu çöp coin diyenlerin hepsi 1-0 daha attıktan sonra Shiba almaya çalışacaklar, bu bir. İkinci tarafı da arkadaşlar Shibarium tutarsa bütün dünya genelinde de Solana gibi, Ethereum gibi, Avax gibi bir kabul görürse arkadaşlar işte o zaman değerine değer katar. Şu anda Ethereum'un piyasa değeri 300 milyar dolar falan. Shiba'nın piyasa değeri 13 milyar dolar civarında. İşte arkadaşlar Shibarium tuttuğu zaman, Ethereum gibi kaliteli bir platform oluşturduğu zaman piyasa değerinizin en az 100 milyar doların, 200 milyar doların üzerine çıkmaması için hiçbir önümüzde engel kalmıyor. Hocam 100 milyar doların üzerine çıkarsa ne olur? 10x olur arkadaşlar. O da bizi 1.025 seviyelerine kadar daha taşır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Shibarium özetle budur. Ethereum'la bir şekilde bağlantımız var ve her hamlede Ethereum'la ortak noktamızın olması çok güzel. Vitalik abimiz Shiba pijamalarıyla dolaşıyor. Shiba ile ilgili mesajlar yolluyor. Milkshake ablamız da Ethereum'un Bitcoin'i bile geçebileceğini söylüyor. Bir gün iki gün önceki tweetinde. Vitalik tarafı yani Ethereum tarafı sürekli Shiba alıyor. Ethereum'un bütün balinaları Shiba'yı birinci sırada tutuyor. Shiba'nın bütün geliştiricileri, sözcüleri Ethereum'u destekliyor. Yani arkadaşlar ben bu kadar tesadüfün olduğu yerde tesadüfe inanmak istemiyorum, Polat Alemdar gibi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Bir başka gelişme olduğu zaman yine sizlerle birlikte olacağız. Mutlu, sağlıklı, pump'la kalın.